Söylüyorum, benim babacığım çam altında yatmayı çok seven, dağları çok seven, özgür ruhlu bir adamdı. Doğayı huzur, yani doğada huzur bulan ve mezarının başına bu çam ağacını dikmiştim. Yine göstereceğim. Çok güzel olmuş. Ve mezarlığı böyle düğme çiçeği dediğimiz çiçek sarmış. Muhtemelen ben dikmişimdir bunu. Çünkü mezarlığa bizim evde benden başka kimse gelmiyor. Bayramdan bayrama ya geliyorlar ya gelmiyorlar. Şu da benim diktiğim, en çok sevdiğim nardane. Şimdi şöyle bir şey var. Bir yerde okudum, dinledim ya da mezarlık ölünün üzerinde bir bitki olduğu zaman, bir ağaç olsun, çiçek, ot, onun yüzü suyu hürmetine ölü üzerindeki azap kaldırılırmış. Yani üzerinde herhangi bir ot, bitki, çiçek olan ölü azap görmezmiş, kabir azabı. İnşallah öyledir. Yoksa halimiz duman. Evet. Bu tarafı çekmesem iyi olacak. Çünkü sevgili yeğenim Meta'nın mezarı orası ve o mezarlıkta video çekilmesinden hiç hoşlanmazdı. Ama şunu çekebilirim, size gösterebilirim. Bu kocaman iki dev ağaç gördüğünüz gibi yaşlı. Çünkü kaç yaşında bu? 1999'da dikilmiş bu ağaç. Kardeşim o zaman rahmetli olmuştu motor kazasında. O gün bugündür böyle büyüdü. O yüzden büyük. Aramızda ilk kaybettiğimiz, ilk yürek yaramız 15 yaşındayken gitti. Kaç yıl olmuş ya? Vallahi sayamıyorum bile. 25 yıl falan olmuş herhalde. 2000 yaklaşık 25 yıla yaklaşıyor, evet. Aynen. O yaşında evet, 3 hilal dikkat çekmiştir belki. Çünkü kardeşim o yaşlarda aşırı derecede ülkücülüğe merak sarmış bir çocuktu yani. O da onu çok seviyor diye biz de mezar taşına öyle bir şey yaptırdık. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Hayatında, ölümünde. Allah'ım önümüzden, ardımızdan utandırmasın. Ne diyeyim yani. Burada bu videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.